Ha, oyunun sonunda jenerik giriyormuş. O herhalde telifli olabilir.
Kurnaz dedektif. Ünlü dedektifin hareketli hayatını yaşayın. Ve uzman hafiye karar verme becerilerinizi en son koşullarda test edin. Hmm. Ben direkt kurnaz dedektifte oynayacağım çünkü oyuna o kadar aşina değilim. Beyin lazım. Bizde fazlasıyla var kardeşim. Bizde, bizde fazlasıyla var.
Yani var var.
Hey yavrum hey be. Abi Selma ya, Selma'nı şimdi ben Selma değil kardeş, yanlış geldim diyorum. on dakika sonra beyin eriyor. Dün şeyde yaşadım onu God of War'da. Bir yerden bir yere bir şeyler taşırken kafa orada hafiften bir yandı.
Hmm. Geçen gün zaten God of War hepimizin beynini yaktı. Böyle chat'in falan da böyle beyni akıyordu aşağı.
Oğlum sandığı almaya cesaret edemedim ya.
Halbuki bir de yanlışlıkla yaptığın zaman almıştın o sandığı, biliyorsun değil mi? O kristali aşağı takmadığında.
Hmm. Şey başladı lan. Hareketli başladı ha.
Hafif donma gibi bir şey oldu mu demin? Ben sanki öyle gördüm.
Takıldı.
Ben gördüm evet. Kastı biraz.
Aynen.
Cutscene'de kendi takıldı, bir kasma oldu.
Bakalım bu oyunu ilk defa göreceğim.
Sesi kısacağım.
Ben onu birisinde gördüm ya.
Ses gelmiyor.
Devam etmedim ama. Hani YouTube'da gördüm ya birisinde, YouTuber'da.
Hmm, Dur, Ata sormuştum niye yayın yok diye. Ben de merak ettim. Bak sormayı unuttum. Hayrola, tansiyonu falan mı?
Şu an sizi duymuyorum. Adamın birini tüfekle avlıyorlar şu an, tek anladığım o.
Samet.
Efendim canım.
Dün hayrola niye yayın açmadın?
Ee, özel mesele diyelim mi?
Anladım. Aile falan?
Yok kanka yok, ailesel bir şey değil ya.
He, anladım. Tamam. <clears throat> Girmiyorum işin özeline.
Eyvallah.
Oh, I do apologize. Am I disturbing you?
No, please, do come in, Missus
My name is Miss Alice de Bouvier. I'm Mister Holmes' new neighbor.
Oh, I didn't have the pleasure to... Uh, I am Doctor John Watson. Can I provide you with any assistance?
Ofisleri de bayağı düzenliymiş ha. Kağıt balyalarına bak.
Oh, she is not the concern, Watson.
Değil mi?
I'm... Then what is this about?
Klasik Sherlock ya.
Oh, that child standing sniffling behind her.
Hmm.
Get rid of him, Watson.
But he is shivering with cold, and he is upset. What happened to him?
Little Tom knocked at the wrong door.
Oh, for crying out loud.
Poor boy, come in. Warm yourself by the fire.
Çocuklara karşı ne kadar sevgi dolu ya.
Can I offer you a cup of tea, Miss de Bouvier?
Well, I... Uh,
It is not as though we are disturbing you know who, are we?
I suppose not.
Since you are our new neighbor, it is perhaps better that you know what he's like.
You're starting to worry me.
Well, Mister Holmes is relapsing. This illness that he has seizes him when he finds himself with nothing to do. He becomes completely asocial. But alas, this is a very
Çizimleri bayağı güzelmiş ama oyunun ya.
Hı hı.
difficult, medically incurable case.
Alt yazısını da ben bayağı beğendim. Şu an hikayeyi takip etmeye çalışıyorum.
Now, this must stay between us.
Bartucuğum, bağışını okuyacağım balım.
Of course, I understand.
Unuttum, kusura bakma.
How very sad.
But there is a cure, if only a temporary one, a thrilling inquiry. Most certainly, if he refuses this one, then his condition will worsen.
Oh, I am still here, you know. I didn't fall out of the window. Very well, then.
Thank you, miss.
Vay be. Güzel yani. Girişteki eleman da bu Sherlock Holmes'un kendisiydi değil mi? Birileri çatara patara kovalıyordu elemanı valla.
Oydu oydu.
Ee, Bartu, beyin nakli yaptıralım oyuna başlamadan önce. God of War'ı biliyorsun. Tövbe öyle olmasın. Ee, deneriz, deneriz. Ama şey, adamın ee, Holmes'u tanımlarken şey diyor ya. Yapacak hiçbir iş bulamadığında asosyale dönüşür diye. Harbiden ilgi çekici ha. Ee, Crazy Dutch, aleykümselam. İyi yayınlar dileğin için teşekkür ederim. Hoş geldin. Chat susmadı be. Ne oldu Sinasli? Şey mi, spoiler mı verdiler? Ben bakamıyordum ki, ben hikayeye bakıyordum.
Yo, spoiler yok.
Now tell me, boy, what brings you here?
It, it's my father, sir.
Sayende.
He's missing. I, I don't know what to do.
Allah'ım Reaper'a bak. Diyor ki söyle Samet'e cadı kesmeye gelsin diyor.
Haydi. Yasin aldı zehri.
Artık o da alayımıza verecek zehri.
Hmm. Çinko verdi zehri. Ayrıntılara dikkat ederek doğru anlamları seçerek bir karakter portresi oluşturun. Kırmızı gözler, göz iltihabı, ağlamış. Ağlamış. Girişte zaten ağladığını söylüyordu. Çene. Soluk cilt, yetersiz beslenme. Kolyesinde de Tom. seksen yedide doğmuş, sekiz yaşında. E kıyafetinden falan mı bir şeyler çıkartacağım? Kulak, saç.
Aynen.
Kıyafetinden bir şeyler çıkacak o zaman. Mami, selamünaleyküm.
Kısacası Sherlock'sun.
Babuş nasılsın? İyi oyunlar. Bu arada Hearts of Iron dört veya E U dört var mı? I-ı. Ee, ekibe selamlar. V I P'lerin cebine koyayım demiş. Koy.
Hmm, şurada bir şeyler var. Düzgünce dikilmiş. İlgili anne baba. Abi hayatı gerçekten bu gözle görebilenler var mıdır acaba ya? Çok şey değil mi lan? Crazy Dutch. Selam babuş. Sorun olmazsa Gladiator School'a bir, e, bir adama benim adımı verir misin? Balım normalde veririm, hiç problem değil ama diğer arkadaşlara ayıp olur bu sefer ve e, Gladiator School'da yalnızca dört gladyatörüm var. Desteğin için teşekkür ederim bu arada, eyvallah. Londra haritası. Harita kullanabiliyor ve okuyabiliyor. Oğlum hayatı böyle görmeyi istemezdim ya. Ellerinde şekil bozukluğu mu var, yaralanmış mı? Şekil bozukluğu gibi duruyor ya. Sen ne diyorsun kanka? Ekip.
Bence de bir bozukluk var.
Sanki bozukluk gibi yani, bir yara bere görmüyorum ben.
Aynen, yaradan yaradan farklı.
Hı. Kaldı mı bir şey?
Ekibin başı dedin, Selen'den ses çıkmıyor.
O chatle ilgileniyor. Chat'i dağıtıyor şu an.
Ben de öyle yapıyorum ya. Ben olayına. Sen de chatte.
sekiz yaşında, kıyafeti çok eskimiş ve titiz bir şekilde dikilmiş birkaç yaması var. Tom'un anne babası oğullarının iyiliğini düşünüyor. Soğuk cildi yetersiz beslenmeyi işaret ediyor ve üzgün görünüyor ve gözleri kızarmış. Yakın zaman önce, e, ikinci sayfaya geçseydin. Ağlıyormuş. Tom'un kolundaki şekil bozukluğunun sebebi annesinin hamileliği esnasında yetersiz beslenmesi olabilir. Abi hayatı böyle görmek istemezsin bu arada ya.
Aynen.
Aa, Marisat üçüncü ayını kutlamış. Uzun zamandır yoktum. Selamun aleyküm demiş ve Bartu Babuş bugün oyun listesinde neler var demiş. Biraz Sherlock Holmes, sonrasına bakarız Bartucuğum. Desteğin için teşekkür ederim, eyvallah. Oyunu tavsiye eder miyim? Daha yeni aldım. Ben de bilmiyorum. Alper'cim hoş geldin.
Yayında bir deneyelim, ona göre zaten tavsiye ederiz herhalde.
Aynen, yayında beraber şey yapıyoruz. Çocuğun adını soymaya, sormaya gerek yok. Adının ee, hani ne olduğunu biliyoruz. Adı Tommy. Yaşını maşını falan bizim eleman her şeyini çıkardı oradan. Ne oldu diye sorabiliriz ki babam kayıp diyordu. Ne olduğunu soralım.
And when was the last time you saw him?
Three weeks ago, he left for a new job, but this time he was acting a bit strange and angry.
üç hafta önce görmüş en son. E, sinirliydi diyor. Hmm.
Kaça aldın diyen var oyunu.
on beş. Şu an indirimde.
İyiymiş.
Normali seksen T L. Şey on yediymiş pardon. Ben on beş biliyordum.
Oo.
Kahve yapıp geliyorum. Denizcancığım afiyet olsun.
Hmm, nasıl garip?
Strange. In what way?
He said to me, "Son, I'm out on a special job. Don't you dare move from here." I think something went wrong.
Allah Allah. Babanın şüpheli bir şeyler yaptığı belli şimdi. Ee, bir yarım saatten kaçıyorum, ders çalışacağım. Marisat'cığım görüşürüz, iyi dersler. on yedi değil on beş. on beşmiş, süper. Yarıda bırakma bunu, sonra heyecana çıkıyor abi. Tamam. Gidebildiğimiz kadar gideriz. Detroit'e ne oldu? <laughs> Kardeşim yani Detroit birazcık yaman oldu ya.
Three weeks?
Upuzun üç hafta mı?
That's a long time.
Well, every day I thought he would show up. And anyway, I can look after myself.
Araştırmaya devam edebilmek için karakterlerin durumunu gün yüzüne çıkaracak kanıtlar. Her geçen gün artık gelir diye düşündüm ve ayrıca başımın çaresine bakabilirim. Ee, başka nasıl bir kanıt bulacağım ben burada?
What do you mean, sir?
Nothing. I was digressing.
Annesi babası ilgili olsa böyle şey olmaz ki. Gerçi ilgililer yani kıyafetlerini diktiklerinden dolayı ama şu anlık hiçbir şey anlamadım.
Missing, eh? And what do the police say?
The police, they don't believe me. They say he's just abandoned me. But that's a lie.
Polisler babasının kaybolması ihtimaline inanmıyorlar. Hmm. Tamam. Ee, babuş ben de para bu kadardı. Fap fap moddayım. Bir de chat fazla spoiler veriyor. Dikkat et. Bu arada tekrardan V I P'lerin cebine koyayım. Ee, bu arada V I P'lere garajım var. Ee, Mamicim desteğin için teşekkür ederim. Artı ağla. Orçun iyiyim sağ olasın. Sen nasılsın?
What's his name?
George Hurst, sir.
Very well. Your address, please, Tom.
twelve Dorset Street, the first floor, door E. It's in Whitechapel, sir. But I ain't got no money to pay.
Who asked for money, Tom? Your case seems to be the very medicine I need. I'll meet you there shortly.
Oh, thank you, sir.
Babamızın hayrına mı yardım edeceğiz çocuğa? Adresini falan da verdi çocuğun. Oo arkadaşlar bu oyunun W A S D falan biraz garip ha.
Bıyıklı Samet mi? Zaten benim normalde de bıyığım var. Adamla falan konuşmama gerek var mı acaba? Sanırım yok ya. Ben direkt mevzuya doğru gidiyorum o zaman. E sizden hiç ses çıkmıyor. Oğuz, Erdem, Selen.
Bir yandan tıkındığım için biraz da chat'e bakıyorum.
Afiyet olsun. Oğlum oyun açık dünyaymış ya lan.
Normal. Sherlock gibi bir oyuna kapalı dünya yapsalar çok garip olurdu.
Ha burası bizim ofis.
Oyunun amacı Sherlock Holmes'un işte. <clears throat> Klasik Sherlock Holmes kafası yani.
Aynen. Sherlock Holmes'un klasik. Aynen.
Olay çözüyor.
Ne demek sup sayılmazsın Mami? Poges'te taş gibi sups. Hem sup hem V I P.
Vallahi.
Ne demek sen sup sayılmazsın?
These streets are too narrow for the cab. I'll have to walk. North Street.
Ee, Bartu, V I P'ler sana ne yaptı? Neden tilt oldun bunlara demiş Mami'ye. Değil mi? Hangi eve girmem gerekiyor benim?
Haritadan baksana.
Direkt sanırım ilk gösterdiği yer ya.
Hmm. Haritada nerede olduğunu belirtiyor mu acaba?
Sorry, I'm working. I can't open the door.
Aa, on iki numaralı daire dediydi. Ben bir numaralı dairenin kapıyı tıkladım.
Ha,
O zaman on iki numaralı daireyi bulacağım. yedi numaralı daire burası da. İyi, yavaştan alışıyoruz ya. Evet Ergele, teşekkür ederim. Hayır yani Türkçeyi doğru düzgün bilmiyorsun, bir de oradan spoiler veriyorsun. Hayret bir şey ya. Yemin ediyorum hayret bir şey ya. Sana suikast eden adam. Ulan bana suikast düzenlemiş olsa suikast ölüm emri değil mi? Ölmüş olmam lazım normalde.
yani.
Dirilip mi şey yapıyorum? Yo ama ben anladım. Yani yedim spoilerımı tatlı tatlı. Oh.
Bence bu tam bir spoiler değil. Bu muhtemelen olabilir diyor.
Dorset Street.
Odur demediğine göre o olmaya da
Ya şu an şu an tuzak da olabilir yani. Spasını yollamıştır. Hazırlığını yapmıştır. Nerede lan bu on iki numaralı daire?
belki de.
Spasını yollamıştır. Hazırlığını yapmıştır. Anladım. Bize çakmayı planlıyor da olabilir. Bura mı lan on iki numaralı daire?
İpuçlarında adres tam olarak yazıyormuş.
on iki numaralı daire diyordu ama. Dorset Sokağı E dairesinde bulunan Hurst'un babasını araştır. iki yüz yirmi bir B adresi. Lan bura o zaman.
Hakiki Gulyabani. <laughs> Detroit yalan oldu şu.
Evet. Burası değil. Sherlock Holmes, Watson'ın cebine koyacağım diyeceğim ama her gün cebine koyuyorum zaten. Hadi bakayım. Sherlock Holmes biraz beleşçi miydi?
Evet.
E, zeka olunca para olmuyor demek ki.
Yani. Zeka, zeka olan adam paraya ihtiyaç duymuyor kısacası.
Tamam. Dorset Street'te on iki E numaralı daire. B, A, B. Orası çıkış. C. Tamam, D ve E ile yukarıdadır o zaman. Osman Nuri aleykümselam, hoş geldin. Anda E bura.
'Tis at home, Mister Holmes.
Dedektif modumuz var bizim. Başka insanların gözünden kaçabilecek ayrıntılar. E sadece eski kıyafetler mi? Bu mu bizim gözümüzden kaçmayacak ayrıntı? Bir de yukarıda çatı katı var tabi.
Hı hı.
It's too dark, I can't see anything.
Yayında herhangi bir kasma falan yok. Eğer yayının kasan varsa bir F beş atsın.
It's too dark, I can't see anything.
Ateş falan mı yapmam lazım? Yukarıyı göremediğini söylüyor.
It's too dark, I can't see anything.
Işık falan vardır lan sağda solda bir yerde.
Herkes paltonun cebinde bir şey vardı diyor bu arada.
Hurtz'un evindeyim şu an. Tamam, paltomun cebinde. Abi belgelerim var.
Hı hı.
Ee, Baker Caddesi.
Senin palton değil, demin gördüğüm palto. O şeyde askılık.
Ha. Tıklayabildiğimi nereden bileyim canım?
The Old Tabard Pub, North Street. The Old Tabard Pub, North Street.
Eski Tabart meyhanesi. Buradan anladığımız kadarıyla babası beyefendi biraz içkici miymiş?
The roof leaks all the time. Father used to fix it.
George Hurst's work was varied. He was evidently a hard-working and valuable hand.
Çocuk çakmak falan yok mu? Aa, mum var, mumu versene. Ya kitap değil, mumu ver bana ha. Mumla çakmağı ver. Kitaba da bir bakarız belki ama.
Ah, so that's why you came to see me.
Ha, çocuk herhalde bunun kitabını okumuş, ondan dolayı şey yapmış.
Olabilir.
Bak aldık şimdi mumu falan, kullanacağız herhalde. Ulan en basit bulmacada bile böyle patladıysak ben hikayenin ilerisini tahmin etmek istemiyorum ya şu an. Hikayenin ilerisi bayağı sıkıntı olacak herhalde.
Muhtemelen. Dedim ya bizde o beyin yok.
Aa, galiba yetmeyecek beynimiz ya. Masada notlar var. Aa, ödendiğine dair belge.
Spastik köri motu ne zaman <laughs> gelecek diyor Mojinolox'in.
Hurst covered his bills ahead of time, thus providing Tom with security and sustenance.
Lazım değil mi?
Kör metodu bir lazım ya. O zaman artık şuraya çıkma vakti geldi.
Yanan odun al diyen var mesela. Bir odunları bir dene.
Ama kandil aldık ha. Bak otomatik şey yaptı. Otomatik koydu oraya.
Ha. Kendi otomatik yakıyor mu?
Just some old things.
Kendi otomatik yaktı.
A leather satchel, what's in it?
Deri çanta. E aç da bakalım. İçinde ne varmış. Merhaba George. İş bulmakta zorlandığını ve oğlunu besleyip giydirmen gerektiğini biliyorum. Bu nedenle mektubumla birlikte bir meyhane broşürünü de gönderdim. Duydum ki özel bir iş teklif eden biri varmış. Belki sana yardımı dokunur diye düşünüyorum. Ee, o zaman meyhane, ya, e, bu görevi veren eleman, bu adama bu görevi veren eleman meyhanede. Sanırım buradan merha, meyhaneye go'layacağız. Yani ben öyle tahmin ediyorum en azından.
I hope you'll find my father soon.
Ya oğlum iki yatak var sizin. Galiba annesi yok bunun ya.
Food's running low. It's already three weeks since George Hurst's disappearance.
Ya da anne ile baba yan yatıyor, çocuk tek yatıyor.
Ya o da bir seçenek.
Well, I can see the preparations for peasant soup, a clever concoction for somebody with apparently no culinary skills.
Şu an V I P'leri veren yok. <laughs> Bergata'ya atıyorlar ama o da Discord'da yok. Hadi bakalım.
Hmm. V I P'leri bugün kim verse acaba?
Kim verse acaba?
My mother, sir. She died when I was very young.
Annesi çok küçükken ölmüş lan.
My father told me what she was like, but that's all I have.
Aga be.
I'm sorry, Tom. My mother left me when I was very young too.
Aga be. Çocuğun, çocuğun annesi ölmüş lan.
E o zaman şimdi bizim meyhaneye gitmemiz gerekmiyor mu? Oyun niye bana otomatik oraya yönlendirmedi?
Belli ki bir şeyler daha var burada çünkü. Ya da şey vardır muhtemelen, çocukla mocukla bir şeyle konuşacaksındır gene böyle bir şeyler buldukça gelip gidip konuşacaksındır. O
Vallahi galiba kanka direkt meyhaneye gidiyoruz ya. Ya belgeyi aldık sonuçta değil mi? Belgeyi aldık, mektubu aldık.
Hı hı.
Ee, ha, neredeki şey dedi buna? Mektubumla birlikte meyhane broşürü gönderiyorum. Neredeki meyhane?
Adem de şey diyor, çocuğu sorgulayacaksın daha diyor herhalde.
Allah Allah. E çocuk umarım babamı erkenden bulursunuz efendim falan diyor, geçiyor. Levent'cim hoş geldin. E, şimdilik bu. Yani.
Please, sir. F- Please, sir, find my father.
Abi lütfen babamı bul deyip duruyor çocuk. Başka bir şey demiyor. Az önce tıklanabilir bir şey görür gibi oldum.
Hmm. Paltodaki kartı buldu.
Paltodaki kartı buldum ya.
The old Tabard pub, North Street.
on üç ile on dördün orada işte ya. on üç ile on dördün orada bir yerde.
L'ne baksa L'nde de şey çıkıyor, tıklanabilir bir şey çıkıyor ya.
Ya Leğen de şey diyor işte çocuk. E, çatı sürekli sızdırıyor.
The roof leaks all the time.
Babam olsa tamir ederdi.
Father used to fix it.
Babam yok tamir edemiyorum diyor.
Belki tamir edeceksindir. Ne bileyim.
Yok ya, meyhaneye gideceğiz kanka. Net yani.
Hmm.
Meyhaneye gidip bir bakılacak.
Aynen.
on üç ile on dördün orası olarak mı gözüküyordu? Meyhane bura mı? Yok, burası dört numara. Tabart. Eski Tabart. Tamam, burası meyhane.
I don't feel thirsty right now.
Hı hı.
I don't feel thirsty right now.
Şu anda bir şey içmek istemiyorum. Ulan zaten iç diye şey yapmadım ki. Görev icabı buraya gelmen gerekmiyor mu?
O olması lazım. Zaten görev orayı işaret etmiyor mu?
Tamam, aslında hepsini araştırdım. Şey yaptım yani, gittim bakındım ettim. Ortalıkta bir şey gözükmüyor valla. Chat, var mı bir fikri olan?